Sevgili dostlarım selamlar, ben Kamil. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Diplomasız bir şekilde kara para aklayacağımız yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün hep birlikte kara para aklayacağız. Ben şöyle bir dakikalık bir baktım, hani oyunun grafik ayarlarını yaptım. Hatta bunu silelim ve yepyeni bir hikayeye ilk adımımızı atalım. Seri olarak gelmeyecek. Böyle çeşitli simülasyon oyunlarını kanalda inceleyeceğim, oynayacağım, bilginiz olsun. Planım bu yönde. O yüzden çok beğenirsek, eğer çok beğenirsek ve like sayılarında bunu gösterirseniz mesela 50 like, 70 like, 100 like falan, o zaman seri olarak devam edebiliriz. Şimdi bir telefon aramamız mevcut.
Rise and shine.
Morning shine.
How's the head?
Sana da good morning bebeğim.
You had quite the day yesterday, huh? On your feet now, fast boy.
Kalk bakalım hadi, aferin oğluma.
I know this place isn't exactly paradise, but you're not here on vacation.
Uyandık uyandık. Ama tatile gelmedin zaten. Kara para aklayacağız abi. Yani çok da bir cennet gibi bir mekana ihtiyacımız yok.
Oops. No, you've got a job to do.
Merak etme tatlım. Ben sana her şeyi öğretirim.
Don't worry, darling.
Öğret bana.
I'll teach you everything.
Ne yapacağız? Okey, hareket et. Çömelmek. Boşluk, zıplamak, shift koşmak. Peki. Bir eşya toplamak için ona yaklaş. Kamerayı doğrult. LMB'ye bas. Bak şurada paralar var. Eşyayı bırakmak için tamam, sağ klikle bırakıyoruz. Okey. A deste yaptı. Bir nesneyle geçmek için ona gidip E'ye bas. Mesela birden fazla eşya tutmak için kameraya yaklaş. F tuşuna basılı tutarken ha. Oo, bu güzel. Tamam. Fırlatmak için T tuşuna basıp bırak. Okey abi. Q tuşuna basarak akıllı telefonunu çıkar. Darknet uygulamasını aç. Aha, yeni bir görev.
Hey, Mr. Fresh, it's me again.
Ne oldu lan?
Check your phone.
Sana mesaj attım. Tamam.
I sent you a message.
Şimdi açtık. Yeni telefonu beğendim mi küçük bebek monitör gibi Darknet uygulamasını buldum. Evet. Harika, ilk müşterim ben olacağım. Tek yapman gereken parayı bana göndermek. Bunu benim için yapabilir misin? Yaparım. Meleğim dinle. Anneciğim biraz yemek yapması gerekiyor ama sana güveniyorum. Oğlum ne oluyor? Ben anlamadım ki. Sen kimsin? Sana biraz misafirlerimiz mi? Nasıl yani? Alo? Konu kapandı. Şimdi Darknet uygulamasına gireceğiz. Şu görev ilk hediyemiz. Zorluk kolaymış. Kubik hediye kutusu verecek bir tane. Tamam. Kapat abi. Şimdi ne diyor? Banknotla destek için L, M, V tuşuna bas. Buna mı koyacağız? Desteği bağlamak için para bağı kullan. Şunu bir bırak. Baba bizim paralar burada. Şunları bir toplu şöyle bir alıp deste yapalım.
Şurada da bir miktar paramız var. Ben bunların hepsini alırım abi. Ben bu kıza aklayalım bunların hepsini. Madem diplomamız yok. Yeni bir meslek öğrendik. Biz de şey yapalım abi. Şunu da al. Başka kaldı mı? Şurada da var bir tane. Tamam. Para tomara oluştur. Şuraya bıraksam tomara oluşacak mı bu? Yo. Basılı tutunca hepsini alıyor. Depola desem olmuyor abi. Şu para bağı mı şu? He, okey. Tamam. Para tomarını taşıyıcıya yerleştir. Buraya bıraktım. Taşıyıcıyı aç. Bunu nereden açıyoruz? Buradan herhalde. Düğmesi mi var? Ha şu. Oğlum bir kutuya mutuya koysaydık lan. Böyle çok şey gitti. Bedava gitti para. Görevimiz okey. Basitmiş abi. Yeni bir görev al. Mesajlaşmada yeni bir mesaj var. Mesajını görmüş, kusura bakma canımın içi. Dağıldım gittim herhalde. Benim varlığım tamamen sonra saygın ne kadar yüksekse o kadar büyük iş alma. Okey. Tamam abi, level kas diyor işte. Şey yap diyor. Şimdi Darknet'ten yeni bir iş. 150 nesne. Banknot değeri fark etmek için herhangi bir kutuda en az 150 banknot gönder. Tamam. Hadi yeni görevimizi yapalım. Şimdi şu kutuları açabiliyor muyum ben? Şuradan bir tane kutu aç. Aa para yağıyor. Oğlum ne oluyor lan? Şunu şuradan alsana. Bunda bir şey var mı? İçinde bir şey var ama neyse boş ver. Şunu şöyle bir at. Abi topla paraları. Buna basılı tutarak şöyle bir topla. Şöyle de bir topla. Şimdi bunda kaç tane olduğunu ben nereden görüyorum? Kaç tane olduğunu görebiliyor muyum? 13. 20. Öyle şey yapınca, toplu yapınca olmuyor abi. Banknot yapalım, işimize saygılı olalım. 150 tane banknot. Görev takipçisi uygulamasını aç. Ha, tamam, yeni uygulama gelmiş. Banknot değeri fark etmesin, herhangi bir kutuda en az 150 banknot gönder. Tamam abi. Sen mi vuracaksın abi? Bak 50. Bir 50'yi şöyle bir banknotlayalım abi. Şu kutuya koy onu.
Koyduk mu? Koydu. İlk 50'mizi yaptık. Ama böyle zor ya. Yerden tek tek toplamak bunun. Yani toplu alıp banknotlayamıyor muyum abi ben bunu? En düşük paraları mı versek? Bu paraları biz... Gerçi kara para abi, bunu nasıl piyasaya sokacaksın ki başka türlü? Hani biz kullanamıyor muyuz? Cebimize atalım diyecektim ama bunu biz yapamayız. Bir 50'lik daha yapacağız. Okey. Bunu da bantla. At kutuya. Arkada da müzik çalıyor. Dın dın dın. Baş koymuşum Türkiye'min yoluna. Benjaminlere bak, Benjaminlere. Hey yavrum hey. Gerçekte de böyle olsa keşke yukarıdan para yağsa. <clears throat> Düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır kıratımı suladım. Bas baba içeri. Şimdi bu kutuyu aldım. Aldım. Buraya yerleştirdim. Hadi gitsin. Aa dur. Bir şey yaptım. Şunu yapmam lazımdı galiba. Teslimatı hazır. Kutuyu kabul eder mi? Etti galiba. Tam görev tamamlandı diyor. Bir çantayı bir palete yerleştir. Bir kutuyu bir palete yerleştir. İsteğe bağlı. İstersen bu ve başka bir görev... Abi ben bu görevi iptal edeceğim. Bana ne ya çantadan şeyden. Bunu iptal edelim. Nasıl edeceğiz? Bu görevi bırak. Gel geri. Q tuşuna basarak akıllı kara borsa uygulamasına git. Kara borsa uygulaması mı açıldı şimdi de? Yeni uygulama mı açıldı abi? Kara borsa uygulaması açılmış. Peki. Aa, para sayıcı. 1200 lira. Bundan alalım abi. Bu kara para sayma işi önemli. Çünkü şimdi şey olacak. Yeni görevlerde atıyorum bana diyecek ki 1000 dolar benim için akla. 45.000 dolar mı veriyor? He, 45.000 dolar gönder. Islak kuru banknotlarla bağış otomatlar halinde bağlanmış plastik balyalar halinde sarılmış valizde. Valizde mi? Ha, valiz de geldi. Okey. Şimdi şu valizi şöyle koy. Bunu bir aç. Şöyle bırak. Benim siparişim teslim edildi mi bu arada? Ben siparişler. Aha geldi. Para sayma makinem geldi. Nerede? Şu. 45.000 dolar yapacağız abi. Para sayıcı. Bu altın bebek servete giden yolda vazgeçmezin para saymayı para desteği ulaşmayı bilir. Aa tamam. Çok iyi.
Baba ben bunu almam lazım elime. Bunu şu masamıza bir yerleştirelim. Şimdi ıslak kuru banknotlar ne onu anlamadım. Şimdi şunu şöyle toplu alabilirim o zaman ben buna. Toplu alıp buna yerleştirebiliyor muyum? Yerleştiremiyor muyum lan? Yok. Yerleştiremiyorum abi. Benim bunları yine şey yapmam lazım. Islak kuru banknot olayını anlamadım. Ve 45.000 dolar toplamam lazım benim. Şimdi şöyle yapalım. Şunu buraya attım. Bir say bakalım. 940 dolar. Daha dur baba, daha var bizim. Şu kutular plastik balyalar halinde sarılmış, ne oluyor acaba? Şu görev takip aracını bir açsana. Şimdi ne yapacağız? Islak kuru banknotlar bağ ile tomarlar halinde bağlanmış, plastik balyalar halinde sarılmış. Islahını kurusunu bilmem baba. Benim paralarımın hepsi gıcır gıcırdır. Tertemiz yapar yollarım ben sana. Sen merak etme. 940 dolar yaptık da 45.000 dolar tamamlamam lazım oğlum. Bunu böyle toplu alıp balya haline getiremiyor muyum ya? Buraya bırak. Şimdi bir 10.000 dolar falan yapalım. 10.000, 10.000, 10.000, 5.000 mi yapalım? Nasıl yapalım? Dur bakayım. En son valize koyacağız. Kutularla işimiz yok abi. Bizim kutularla mutularla işimiz yok. Arkada da opera gibi şey çalıyor, müzik çalıyor. Baba şunu da bir bırak. Şunu bir say bakalım. 2480. Ha, yüzlü yüzlü yapıyor zaten. Okey. Şunu bir al. Valize at. Valizde ilerleme var mı? Yok. Oo, bu sıkıntı işte. Bu olay sıkıntıymış abi. Biz oraya ne koyduk ki? Bu ne lan?
Bunun içindekileri nasıl alıyorum ben? Okey. Şuraya koysana lan. Aa, koyuyor valla. 8140. Baba kaç yollayacağız? Ben hiçbir fikrim yok. 10.000. Oğlum büyük ihtimal bu zaten şeyde varmış lan. O kutularda büyük ihtimal bu olay... Ah ah ah. Tam kuru da attık biz bunun içine. Şimdi bir de ıslahı var bunun. Al abi hızlıca. Bantla. 10 10 2500 de burada. Dur şuna biraz daha koyalım. Vallahi fazla fazla yollayacağım gibi bir hissiyat var içimde ama. Tamam, bu kutu gitti. Şunu aç abi. Şunları yerleştir. Bu arada tek tek saymamıza da gerek yokmuş. Bunu aldım. Buraya koydum. Şunları bir toparla. Buraya koy. 5000 var burada. Aldım. Valla bence bu çanta okey oldu gibi ama. Bakacağım şimdi, dur. Lan yine sağa tıkladık ya. Vay arkadaş. Bunlar full 50 dolar 50 dolar. Bu tuşlara biraz alışmak zaman alacak gibi. Buraya koydum. Buradan da aldım. Balyaladım. Buraya koydum. Bence bu çanta okey. Ben bunu buraya bırakacağım. Görev takipten şey yapalım mı bir? Ya tamam, kendi gidiyor zaten şu an. Gitmiyor mu? Niye gitmiyor? Eksik mi? Galiba eksik. Baba şurası 10.000 dolar. 5 5 20.000 dolar. Burada daha 20.000 dolar, 25.000 dolar falan var abi. Burada da az para var. Dur. Ulan koymuştum. Bant sen bir çekil aradan. Şöyle yapıp Bunun içi doluymuş. O yüzden mi almıyor? Oğlum koysana, daha demin koymuştuk işte. Aa, ama sen manyak mısın ya? Böyle olmaz ki, biz seninle anlaşamayız. Şimdi. Şunu aldım. Bantladım. Şimdi ne yaptık biliyor musunuz? 5, 5, 10. 10 da burada 20. 25.000 dolar oldu. Benim şundan... Dur, valiz nereye gitti? Benim şundan şu onlukları bir almam lazım. Şunları şuraya bir bırak. Bu ne şimdi? Burada 5000 dolar var abi. Buna bir bırak. 5000 dolar. Gel. 5000 de bu 10.000 dolar. Gel. 5000 de bu 15.000 dolar. Şurada var. 50'lik. 25.000 dolar. Burada da var. 35.000 dolar. Okey. Doğru değil mi şu anda? Devrilme lan. Devrilme lan. Hay Allah seni bildiği gibi yapsın be. Baba ben niye bunları böyle tek tek toplamak zorundayım? Daha demin oluyordu, şimdi niye olmuyor ya? Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz acaba? 890 dolar mı? Baba topla topla. Gel buraya. Ekliyor oraya da galiba dolduğu için şey yapmıyor. Dur şunu şuraya bir koy. 1000 dolar mı bu? Ne yaptık lan öyle? Yanlış yaptık. Balyalamadan koyduk. Bir şey olmaz herhalde ya. Müşteri kabul eder herhalde. Sıkıntı çıkartmaz. Oğlum bu niye böyle oldu? Galiba görevi batırdım şu anda arkadaşlar. Bunlar onluk çünkü. 35, 10.000 dolar daha lazım bana. Şu içindeki teklileri toplasak mı acaba ya? Problem çıkar mı ondan? Bak bir de bu plastik bir şey var burada. Bu plastik torba ne işe yarıyor acaba? Bu F1'e bastım mı? Ha. Bunları bantla sonra ha, dur. Şunları alsana be. Şöyle koy.
Şunu şuraya bir koy. Şu var abi bak balyalı. Bunu koy. Bu var balyalı. Bunu koy. Balyalı paralarımızı bir toparlayalım. Geri kalanları da şey yapacağız. Tamam, plastik torba dediği oymuş herhalde. Plastik balyalar haline getireceğiz. Tamam, şimdi anladım. Şunları bir şuraya at. Şu balyalı buraya bırak. Şunları da buraya koy. Bu da balyalı. Sen de balyalısın. Şimdi bir daha say bakalım. Bir 1000 dolar daha. Okey. 100 dolar mı var burada? Baba 100 dolar için de balya yapılmaz bence ya. Bu da burada. Şimdi bunu aldım. Şunların hepsini aldım elime. Bunları bir plastik balya yap. Bavula koy. Okey. Orası kaç dolar oldu? Hiçbir fikrim yok. Nereden baksan bir 35-40 dolar oldu. Aa, burada da balyalarım var benim. Bir dakika. Burada da balyalarım var. Oğlum kafayı yedirtir lan bu oyun. Matematik yapmak lazım bu oyunda. Başka kutu yok değil mi etrafta? Şunlarda para var mı lan? Sizde yok değil mi para? Yok. Baba topla biraz sen de şimdi. Biraz da kurulardan toplayalım. Vallahi kaç dolar oldu hiçbir fikrim yok arkadaşlar ama. Şöyle bir al. Şöyle masanın üzerinde bir dursun bu. Bence 45.000 dolara yaklaştık iyicene de. 920. Şuraya koy bakalım. Abi işte koy be. Yani kıllık yapma. Tamam. Bir yap bakayım şunu. Şunu ve şunu bir al eline. Şunu da al. Bir balyala bunları da. Şimdi ben şu bavulu buraya bıraksam sizce görevi kabul edecek mi? Kaç bin dolar olduğunu da bilmiyorum. Göremiyorum ki. İlk teslim mesela gitti şu an. Kalkalım kaç bin dolar yaptık. İşaretli para yok. Sahte para yok. Ha, sahte para muhabbetleri falan da var. Okey. O zaman bu videoluk bu kadar diyorum. Kara para aklama işlerine isterseniz devam ederiz. Ben bunu arka planda oynarım bu arada. Güzel oyunmuş. Güzel vakit geçirirsin. Bir başka videoda görüşmek üzere. Oyun önerilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşene dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.